Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 1. dönem 2. İngilizce yazılınızda çıkabilecek soru örneklerine yer verdim. Haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, ilk olarak güzel bir reading sorusuyla başlıyorum. Sizler artık 10. sınıf olduğunuz için haliyle sınavınızda writing, reading, listening ve speaking olmak üzere 4 bölümden sorumlu oluyorsunuz. Ancak sınav esnasında writing ve reading bölümlerine klasik sınavınızda ağırlık verilirken listening ve speaking bölümlerinden ise biliyorsunuz öğretmeniniz sizleri ayrıca değerlendirmeye alacaktır. Evet, bu şekilde verilen reading sorularında ister önce uzun uzun paragrafı okuyun, isterseniz önce sorulardan cevaplara gidin. İkinci yöntem benim sizlere tavsiye edeceğim yöntemdir. İkinci yöntemle yapacaksanız önce ipucu kelimeleri belirleyin. Paragrafı okuyarak vakit kaybetmeyin. Sonuçta sınavda zamanla yarışıyor olacaksınız. Bu şekilde doğru cevaplara daha hızlı ulaşırsınız. Yani soruda geçen ifadenin benzerlerini parçada bularak o kısımdan ilerleyebilirsiniz. Bize verilen cümle doğru ise true, yanlışsa false yazacağız. Evet, ilk cümlemizde ne demiş bakalım. Futbol tüm dünyada popüler spor değildir denilmiş. The most popular sport, en popüler spor ifadesini ipucu kelimem olarak alıyorum. Evet, ilk paragrafta the most popular sport ifadesini buldum. Hemen cümlenin başını ve sonunu işaretliyorum. Ama burada olumsuz bir ifade yok. Aksine futbol tüm dünyada en popüler spordur diyor. Dolayısıyla bize verilen ilk cümlemiz yanlıştır. Evet, ikinci cümlede çoğu insan bazı futbolcuları pahalı spor arabalarında görüyor denilmiş. Bu cümledeki ipucu kelimem expensive sports cars'tır. Yani pahalı spor arabaları. Hemen bu ifadenin geçtiği cümleyi paragrafta işaretliyorum. Evet, burada tam da cümlenin sonunda yer alıyor. Cümlenin başını da işaretleyelim. Onlar bazı futbolcuların çok büyük paralar kazandığını ve bazı futbolcuları pahalı spor arabalarda gördüklerini bilirler. Evet, soruda bize verilenle paragrafta geçen arasında bir tezatlık yok, öyle değil mi? İkisi de aynı şeyden bahsediyor. Dolayısıyla verilen cümlemiz doğrudur. Evet, üçüncü cümlemize bakalım. İnsanlar futbolcu olmanın zor olduğunu düşünüyor denilmiş. Bu cümlede de difficult, zor kelimesini ipucu kelimem olarak belirliyorum. Ve bu ifadenin geçtiği cümleyi paragrafta arıyorum. İşte burada buldum. Hemen çiziyorum. Cümlenin başını ve sonunu işaretliyorum. Bakalım insanlar gerçekten futbolcu olmanın zor olduğunu mu düşünüyor? Cümlemizi çevirelim. Ama onlar futbolcu olmanın ne kadar zor olduğunun farkında değiller denilmiş. Verilen cümleyle paragrafta geçen cümle arasında bir tezatlık var, öyle değil mi? Bir tarafta zorluğunun farkında olmadıkları, diğer tarafta ise zor olduğunu düşündükleri belirtilmiş. Dolayısıyla iki cümle arasında tezatlık olduğu için verilen cümlemiz yanlıştır. Evet, dördüncü cümlemize bakıyorum. Futbolcular ne isterlerse yapabilirler denilmiş. Whatever they want ifadesini ipucu kelimem olarak belirliyorum ve paragrafta arıyorum. Benzer ifadeyi burada görüyorum. Hemen cümlenin başını ve sonunu işaretliyorum.
Ne demiş? Ve onlar istedikleri zaman bir yere gidemez ya da bir şey yapamazlar denilmiş. Demek ki futbolcular istedikleri zaman istediklerini yapamıyorlarsa bize verilen cümle yanlıştır. Evet, son cümlemize bakıyorum. Bir futbolcu sabırlı olmalıdır denilmiş. Patient sabırlı anlamına gelir. Hemen bu ifademi ipucu kelimem olarak belirliyorum. Ve paragrafta bu ifadenin geçtiği cümleyi arıyorum. Evet, ipucu kelimem burada. Kelimenin geçtiği cümlenin başını ve sonunu işaretliyorum. Cümlemizde ne denilmiş? Sabırlı olmaları ve düzenli antrenman yapmaları gerekiyor denilmiş. Regularly düzenli olarak anlamındadır. Train ise antrenman demektir. Ve verilen cümleyle paragraf arasında bir tezatlık yok, öyle değil mi? Her iki yerde de futbolcuların sabırlı olmaları gerektiğinden bahsedilmiş. Dolayısıyla bu cümlemiz doğrudur. Evet, geçiyorum bir sonraki bölümümüze. Evet, bu bölümümüzde de writing yapıyoruz. Evet, temel beceri konusu olan writing sınavda muhakkak sorulacaktır. Bunun için de bu dönem görmüş olduğunuz zamanlar size yardımcı olacaktır. Yani zamanlar konusunu çok iyi anlamış olmanız size bu aşamada çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Yani bu bölümde öğretmeniniz size gelecekle ilgili planlarınız nedir diye sorabilir. Planlarınızdan bahsederken biliyorsunuz be going to kalıbını kullanmanız gerekiyor. Bunun dışında günlük rutinlerinizi yazın diyebilir. Bunları yazabilmeniz için de geniş zaman cümle yapısını iyi biliyorsanız cümleleri tıkır tıkır yazarsınız. Aynı şekilde geçmiş zaman ve şimdiki zaman cümle yapılarına da yer vermenizi isteyebilir. Kısacası bu bölümde sizin kendi yorumlarınızı kullanacağınız tense nasıl uyarlayacağınız ve aklınızdakileri kağıda doğru bir şekilde nasıl yansıtacağınız bu sorudan da alacağınız puan da belirleyici olacaktır. Sizden uzun uzun hikayeler yazmanız beklenmez. İlk aklınıza gelenleri yazın, puana odaklanın ve o puanı alın. Gözünüzde bu bölümü çok fazla büyütmeyin. Evet, writing konumuz kendinizi tanıtın. Introduce yourself, kendini tanıt, kendini sun demektir. Bize bu bölümde ipuçları da verilmiş. Bu kısım bizim işimizi kolaylaştırıyor ve en az 5 cümle kurmamız isteniyor. Adınızı, yaşınızı, işinizi, sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyleri yazarak zaten en az 5 cümle yazmış oluyorsunuz. İlk olarak adımızla başlayalım. Ne diyelim? Benim adım Betül diyelim. My name is Betül. Ya da kısaca I am Betül de diyebiliriz. Ben Betül. İkinci cümlem için yaşımdan bahsedebilirim. Ne diyelim? I am 14 years old. Ben 14 yaşındayım. Ya da kısaca I am 14 de diyebilirsiniz. Üçüncü cümlede işimizden bahsedebiliriz. Sizlerin buraya I am a student yazmanız uygun olacaktır. Ben öğrenciyim. Evet, dördüncü cümlem için sevdiğim, hoşlandığım şeylerden bahsedebilirim. Ne olsun? I like reading and swimming.
Ben okumayı ve yüzmeyi seviyorum. Bakın bu şekilde like, love, hate, don't like şeklindeki ifadelerden sonra gelen fiillere ing takısını eklemeyi unutmuyoruz. Bunu da artı parantez belirtmiş olalım. Ve son olarak 5. cümlem için hoşlanmadığım şeylerden bahsedebilirim. Ne diyelim? I don't like riding a bike. Evet, bisiklet sürmeyi sevmiyorum diyebiliriz. Evet, writing bölümümüz de bu şekildeydi. Geçelim diğer bölümümüze. Evet, bu bölümde de deyimleri anlamlarıyla eşleştirmemiz istenmiş. Idioms deyim anlamına gelmekte. Evet, İngilizce'de deyimlerde bir anlam bütünü aramayacağız. Ezberleyerek öğreneceğiz. Yapacak başka bir şey yok maalesef. Deyimlere çalışırken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Birebir cümleyi çevirirken Türkçe düşünmeyeceğiz. Her deyimin kendine ait bir anlamı vardır. Önce hangi deyimler bize verilmiş bir bakalım. On cloud nine, bulutların üzerinde son derece mutlu anlamında kullanılan bir deyimdir. İkinci deyimimiz hit the books, ineklemek anlamında kullanılan bir deyimdir. Evet, üçüncü deyimimiz the early bird gets the worm. Bizlerin de çok sık kullandığı erken kalkan yol alır anlamında kullanılan bir deyimdir. Dördüncü deyimimize bakalım. Have a chuffed. Leyleği havada görmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Sık sık gezenler, çok sık yolculuğa çıkanlar için kullanılır. Ve son deyimimiz through thick and thin. İyi günde, kötü günde anlamında kullanılan bir deyimdir. Gördüğünüz gibi deyimlerimizi direkt Türkçe'ye çevirmedik. Eğer öyle olmuş olsaydı işin içinden çıkamazdık, öyle değil mi? Yani hit the books cümlesini Türkçe'ye çevirirsek kitaplara vur diye bir anlam çıkardı. Oysa ki bu cümle çok çalışmak anlamında, tabiri caizse ineklemek anlamında kullanılıyor. Bu yüzden deyimleri ezberleyerek öğrenin diyoruz. Evet, verilen deyimlerimiz bunlar. Şimdi yandaki cümlelerimize bakacağız ve hangi deyim hangi açıklamayla eşleşiyorsa eşleştireceğiz. Evet, ilk cümlede o seyahat etmeyi ve dünyayı görmeyi sever denilmiş. Bu cümle hangi deyimin açıklamasıyla uyuşuyor olabilir? Tabii ki sık sık gezenler, yerinde durmayanlar için söylenen leyleği havada görmek deyimi bu cümleyi en güzel anlatan deyimdir, öyle değil mi? 4 ile eşleştiriyorum. Bir sonraki cümleye bakalım. Son derece mutlu ve heyecanlı olmak. Bu ifadeyi en güzel anlatan deyim bulutların üzerinde deyimidir. Öyle değil mi? Bu ifadeyi de 1 ile eşleştiriyorum. Evet, diğer cümlemize bakalım. Ciddi bir şekilde çalışmaya başlamak bize ineklemek deyimini çağrıştırıyor. Dolayısıyla bu cümleyi de hit the books, ineklemek deyimiyle eşleştiriyorum. 2. Evet, bir sonraki cümlemize bakıyorum. İlk gelen, yani ilk varan başarı için en iyi şansa sahiptir denilmiş. Bu cümle için en uygun deyim hangisidir? Evet, erken kalkan yol alır. Öyle değil mi? 3 ile eşleştiriyorum.
Evet, son cümlemize bakalım. Sorunlar veya zorluklar olsa bile her zaman onları destekler veya onlarla kalırsınız. Yani iyi günde ve kötü günde dedikleri tam olarak bu cümle için söylenmiş bir deyimdir. Dolayısıyla bu cümlemizi de iyi günde ve kötü günde deyimiyle eşleştirebilirim. Böylelikle son cümlemizi de eşleştirmiş olduk. Bir sonraki bölümümüze geçebiliriz. Evet, bu bölümde de boşlukları simple present tense ile doldurmamız istenmiş. Şimdi boşlukları sadece bu tense'e göre, yani geniş zaman kurallarına göre dolduracaksak işimiz daha kolay. Şöyle ki bu tarz sorularda cümlenin tamamını okumamıza gerek yok. Kuralları biliyorsak sadece özne ve fiile bakarak boşlukları tıkır tıkır doldururuz. Neydi kurallarımız? Özne, he, she, it öznelerinden biri ise sadece olumlu cümlelerde fiile s takısı geliyor. Ancak özne I, you, we, they öznelerinden biri ise fiili yalın halinde kullanıyoruz. Onun dışında olumsuz cümlelerde he, she, it öznelerinden sonra doesn't gelir ve fiil hiçbir ek almaz. I, you, we, they öznelerinden sonra olumsuz cümlelerde don't gelir ve fiil yine yalın halindedir. Burada sadece he, she, it öznelerinden sonra gelen fiile sadece olumlu cümlelerde s takısı getirmeyi unutmayacağız. Kurallarımızı hatırladığımıza göre sadece özne ve fiile bakarak boşluklarımızı dolduralım. Evet, ilk cümlemizdeki Mert he öznesine karşılık gelir, öyle değil mi? Öznemiz he olduğu için ve olumlu bir cümle yapısı olduğu için kuralımız gereği fiile s takısı getiriyoruz. Sleeps. İkinci cümlemizde they öznesini görüyoruz ve cümleyi olumsuz yapmamız isteniyor. I, you, we, they öznelerinden sonra kullanılan olumsuzluk eki don't ve fiilimiz de yalın halinde kullanılıyordu, öyle değil mi? Hemen yazalım. Üçüncü cümlemiz bir soru cümlesi. Soru cümlemiz he, she, it öznelerinden birisiyle kuruluyorsa kullanmam gereken yardımcı fiilim does'dır. Ve fiil de yalın halinde kullanılıyor. Sadece olumlu cümlelerde fiil s takısı getiriliyor. Bunu unutmayın. Dördüncü cümlemize bakıyorum. Sam he öznesine karşılık gelir ve cümleyi olumsuz yapmamız isteniyor. He, she, it özneleriyle kurulmuş bir cümleyi olumsuz yapmak için kullanmam gereken olumsuzluk ekim doesn't'tır. Ve olumsuz cümlelerde fiil yalın halinde kullanılır. Doesn't do. Evet, beşinci cümlemizde I öznesiyle başlıyor ve olumsuz yapmamız istenmiş. I, you, we, they özneleriyle kullanılan olumsuzluk ekim don't ve fiilim yalın halinde. Don't know. Evet, son cümlemizde we öznesini görüyoruz ve olumlu cümle yapısında I, you, we, they öznelerinden sonra kullanılan fiiller yalın halinde, hiçbir ek almaz.
Evet, gördüğünüz gibi sadece kuralları bilmek yeterli. Cümleleri okumadık bile. Ama soru tek tense üzerinden sorulduğu için. Eğer burada iki tense karışık verilmiş olsaydı o zaman cümleleri tek tek okumamız gerekecekti. Buna da dikkat edelim. Evet, geçelim. Evet, bakın burada iki tense'i kullanarak boşlukları doldurmamız isteniyor. Biraz önce anlatmak istediğim buydu. Şu anda hangi tense'i kullanacağımıza karar vermemiz için cümleleri tek tek okumamız gerekiyor. Verilen cümlelerde simple past tense ya da past continuous tense'i kullanmamız isteniyor. Öncelikle simple past tense yani geçmiş zaman cümle yapısı nasıl olmalıydı kısaca bir hatırlayalım. Simple past tense'i geçmişte yaptığımız eylemlerden bahsederken kullanıyoruz. Tüm öznelerden sonra olumlu cümlelerde fiilin ikinci halini kullanmamız gerekiyor. Past continuous tense ise geçmişte devam eden eylemleri anlatırken kullanıyoruz. Ve olumlu cümlelerde I, he, she, it öznelerinden sonra was yardımcı fiili gelir. Sonrasında fiil ing takısı alır. You, we, they öznelerinden sonra were yardımcı fiili gelir. Ve yine fiil ing takısı alır. Ve bu zaman diliminde while ve when ifadeleri çok fazla kullanılır. Cümlede when dığında, while iken anlamında kullanılır. Şimdi bu bilgiler ışığında sorularımızı çözebiliriz. Evet, bu tarz sorularda when ile başlayan cümle geçmiş zamanlıdır. When'den sonraki cümle geçmiş zamanlı, when'den önceki cümle past continuous tense yapısında olmalıdır. Yani was, were, ing kullanılmalıdır. Bu aşamada kalemimin rengini değiştireyim. Evet, annesi onu öğlen yemeğine çağırdığında Cem bilgisayar oyunu oynuyordu. When'den sonraki cümle simple past tense yapısında olacağı için call, çağırmak, aramak fiili düzenlidir ve past formu called. Yani ed takısı alacaktır, öyle değil mi? When'den önceki cümlede past continuous tense yapısında olacağı için was, were, ing alacak. Öznemiz he öznesi olduğu için was playing yazmamız gerekiyor, öyle değil mi? Fiilimiz de ing alıyor. Burada when'den öncesi ve sonrası kuralını uyguladık. İkinci cümleye bakalım. Yine cümlenin ortasında when görüyorum. When'den sonraki cümle geçmiş zaman formunda olacağı için fiilin ikinci halini kullanacağız demiştik. Ring çalmak fiili düzensizdir. İkinci hali ran'dir. Hemen yazıyorum. Evet, when'den sonra past tense, when'den önce was, were, ing kullanacağız demiştik. Öznemiz I olduğu için boşluğa was taking a shower yazacağız. Kapı çaldığında ben duş alıyordum. Evet, üçüncü cümlemiz. Bu defa cümlenin ortasında while görüyorum. While'ın bağlı olduğu cümlede özneden sonra was, were, ing kullanılır. Bu defa diğer cümlede simple past tense kullanılır. Yani when'in bağlı olduğu cümlede simple past tense, while'ın bağlı olduğu cümlede was, were, ing kullanacağız. Hepsi bu kadar. Evet, while'dan sonraki öznemiz I olduğu için I was living.
Evet, diğer taraftaki cümlemiz simple past tense yapısında olacak demiştik. Ve parantez içerisinde eat yemek fiilini görüyorum. Düzensiz bir fiildir ve ikinci hali ate. Roma'da yaşarken çok pizza yedim. Evet, dördüncü cümlemize geçelim. Yine cümlenin ortasında while görüyorum. Hemen was were ing kuralını aklıma getiriyorum. Yine while'dan sonraki öznem I, I was having a shower. Diğer tarafta simple past tense yapısını kullanacağım. Yani fiilin ikinci hali. Have düzensiz bir fiildir ve ikinci hali had. Duş alırken aklıma harika bir fikir geldi. Evet, beşinci cümlemiz while bağlacıyla başlıyor. Was were ing. Öznem they olduğu için were sleeping. Diğer cümle simple past tense olacak. Break düzensiz bir fiildir ve ikinci hali broke. Onlar uyurken hırsızlar içeri girdi. Evet, cümledeki when ve while bağlaçlarının sıralanışına dikkat ederseniz bu tarz soruları kaçırmazsınız. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, hazır when ve while bağlaçlarından bahsetmişken haydi bunlarla ilgili bir soru daha çözelim. Bu defa boşlukları when ya da while bağlacıyla doldurmamız isteniyor. When bağlacının cümledeki anlamı dığında, while bağlacının cümledeki anlamı iken. Her ikisinin de bağlı olduğu cümlelerde belli bir sıralama vardı, öyle değil mi? When'in bağlı olduğu cümlede özneden sonra geçmiş zaman kullanılır. Yani fiil ikinci halini alır. While'ın bağlı olduğu cümlede ise özneden sonra past continuous tense yani was were ing kullanılır. Şimdi ilk alıştırmamıza bakalım. İlk önce boşluktan sonraki cümlenin yapısına bakıyorum. Past continuous olduğunu görüyorum. O zaman kuralımız gereği cümleyi while ile bağlıyorum, öyle değil mi? Yağmur yağarken Tom ve Jack çay içiyordu. İkinci cümlemize bakıyorum. Yine boşluktan sonraki cümlenin yapısı simple past tense. Buradaki run fiili, ring çalmak fiilinin ikinci halidir. Dolayısıyla bu cümleyi when bağlacıyla bağlamam uygun olacaktır. Telefon çaldığında o uyuyordu. Üçüncü cümlemize bakıyorum. Yine boşluktan sonraki cümleye bakıyorum. Aynı şekilde bu cümlede simple past tense yapısında. Cümlede geçen saw, see görmek fiilinin ikinci halidir. Dolayısıyla bu cümlede de kullanmam gereken doğru bağlaç when'dir. Nil yolda bir köpek gördüğünde arabasını kullanıyordu. Evet, dördüncü cümlemize bakıyorum. Bakın, boşluktan hemen sonraki cümle past continuous tense ile devam ediyor. O halde kuralım gereği bu cümleyi while bağlacıyla bağlamam gerekiyor. Annem soğan doğrarken elini kesti. Bakın, diğer cümlemiz simple past tense yapısında. Son cümlemize bakalım. Yine boşluktan sonraki cümlenin past continuous tense yapısında olduğunu görüyorum. Ve bu cümleyi de while bağlacıyla bağlamam gerektiğini artık biliyorum.
Ayşe ödevini yaparken elektrik gitti. Bakın yine while'dan önceki cümlede simple past tense kullanılmış. Went, go gitmek fiilinin ikinci halidir. Eğer sınavınızda bu şekilde sadece when ve while bağlaçlarına yönelik boşluk doldurma sorulursa cümlenin tamamını okumaktansa sadece boşluktan sonraki cümlenin yapısına bakarak da doğru cevapları kolaylıkla verebilirsiniz. İpucumuz boşluktan sonraki cümlenin yapısı. Unutmayalım. Evet, geçiyorum. Bu bölümde de will ve be going to ifadelerini görüyorum. Cümleden çıkaracağımız anlamlara göre boşluklara will mi yoksa be going to mu gelecek, bunları bulmamız isteniyor. Öncelikle bu ifadeleri kısaca bir hatırlayalım. Her ikisi de gelecek zamanı ifade ediyordu, öyle değil mi? Yani cümleye ecek, acak anlamı katıyorlar. Will, yapacağım şeyi konuşma anında, yani o anda sıcağı sıcağına karar verirsek kullanıyoruz. Yani yapacağım eylem önceden planlı değilse will kullanıyorum. Be going to ise önceden planladığımız, olması kesin eylemlerden bahsederken kullanılıyor. Eğer will ve be going to ile ilgili daha ayrıntılı bir anlatıma ihtiyaç duyuyorsanız bu konuyla ilgili videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim sorulara. Cümlelerin gidişatına göre planlı mı plansız mı okuyalım ve birlikte görelim. İlk cümlemiz I think ile başlıyor. Bir cümle tahminsel ifadelerle başlıyorsa, yani bence, sanırım, kesinlikle, muhtemelen, eminim gibi tahminsel ifadelerle başlıyorsa orada %98 will kullanılır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Çünkü bu tarz cümlelerin bir kesinliği yoktur. Olabilir, olmayabilir. Neticede bir tahmindir. Bence o bu gece eve geç gelecek. Belki de erken gelecek, kim bilir. Bu yüzden bu cümlede will kullanmam uygun olur. İkinci soruda bir diyalog var. A kişisi diyor ki hafta sonu için herhangi bir planın var mı? B kişisinin yanıtına bakalım. Evet, annemle yürüyüşe gideceğim. Bakın bu cümlede yapılacak olan eylem önceden planlanmış. Bir cümlede plan varsa o cümlede tartışmasız be going to kalıbı kullanılır. Be going to derken ifade ettiğimiz be öznesine göre kullandığımız am is are'dır. Dolayısıyla I öznesinden sonra am yardımcı fiilini kullanıyorum. Am going to. Üçüncü soruya bakıyorum. It stinks in here. Burası kokuyor. Bakın konuşma anında söylendiği çok belli, öyle değil mi? Devamına bakalım. I blah blah. Open a window. Bir pencere açacağım. Pencere açmayı önceden planlamadım. Burası koktuğu için şu anda karar verdim. Anlık ve plansız olduğu için burada will kullanmam gerekiyor. Evet, dördüncü sorumuza bakıyorum. Bileti satın aldım. Yarın İzmir'e seyahat edeceğim. Bakın cümlede bir zaman ifadesi kullanılmış. Zaman ifadesi kullanılan cümlelerde genellikle planlı eylemlerden bahsedilir. Ama her zaman değil. Bir sonraki soruda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Zaman ifadesini de geçtim. Biletimi satın aldıysam Artık gideceğimdir, öyle değil mi? Gideceğim kesindir. Allah'tan bir mani çıkmazsa kesin gideceğim. O bilet benim İzmir'e gideceğimin kanıtıdır. Kanıt varsa unutmayın, be going to vardır. Öznem I olduğu için yine am yardımcı fiiliyle başlıyorum. Am going to. Öznem he olsaydı is going to. We olsaydı are going to olacaktı. Bu ayrıntıyı unutmuyoruz. Evet, 5. cümleme bakıyorum. I suppose. Sanırım yarın yağmur yağacak. Bakın bu cümlede de zaman ifadesi kullanılmış. Ama bir kesinlik yok, öyle değil mi? Sanırım diyorum. Yani zaman ifadesi verilmiş diye burada be going to kalıbını kullanamam. Çünkü bakın cümlenin başında I suppose, sanırım ifadesi var. Bu tarz tahminsel ifadelerin olduğu cümlelerde %98 will kullanılır demiştik. Dolayısıyla kullanmam gereken ifadem will'dir. Ama bu cümle sanırım ifadesiyle başlamasaydı da hava durumuna baktım, yarın yağmur yağacak şeklinde olsaydı işte o zaman bu cümlede be going to kalıbı kullanırdık. Kesinlik yoksa cümlede will kullanılır. Dediğim gibi bu konuyla ilgili kafanızda hala soru işaretleri varsa gelecek zaman konu anlatım videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Geçiyorum. Evet, bu bölümde de verilen boşlukları used to ve used to ile doldurmamız isteniyor. Used to, geçmişte yapmaya alışkın olduğumuz ancak artık yapmadığımız eylemlerden bahsederken kullanırız. Eğer bu ifadeyi olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde kullanırsak sonundaki d kalkar ve used to olarak kullanılır. Bu konuyla ilgili bilmemiz gerekenleri de hatırladığımıza göre sorularımızı çözebiliriz. Aslında cümlelerin yapısına bakarak hangisini kullanacağımızı anlayabiliriz. Cümle olumluysa used to, olumsuz ifadeler varsa ya da soru işareti varsa, yani soru cümlesi ise used to yazıp geçeriz. Sonuçta zamanla yarışıyorsunuz. Ne kadar çabuk ve dikkatli yaparsanız sizin için o kadar iyi olur. Bakın ilk cümlemiz olumlu yapıda. Hemen used to yazabiliriz. Ben ıspanaktan nefret ederdim ama şimdi yiyebiliyorum. Spinach ıspanak anlamındadır. İkinci cümlemize bakıyorum. Bakın bir soru cümlesi, soru işareti var. Bu tarz yapılarda used to kullanıyorum. Yemeğini nereden alırdın? Evet, üçüncü cümlemize bakıyorum. Didn't olumsuzluk ekini görüyorum. Olumsuz bir cümle olduğu için hemen used to kullanıyorum. Ben jimnastik yapmazdım. Yani eskiden böyle bir alışkanlığım yoktu demiş oluyoruz. Dördüncü sorumuza bakıyorum. Bir olumsuzluk yok, soru işareti de yok. Cümle olumlu yapıda. Dolayısıyla bu cümlede used to kullanabilirim. Sam sigara içerdi. Yani eskiden öyle kötü bir alışkanlığı vardı ama 2 yıl önce bıraktı. Bakın kuralları bilince nasıl da tıkır tıkır yapılıyor, öyle değil mi? Beşinci cümlemize bakıyorum. Soru işareti var ve bir soru cümlesi yapısı. Bu tarz cümlelerde used to kullanıyorum. Sen eskiden çok iyi piyano çalar mıydın? Altıncı ve son cümlemize bakıyorum. Yine olumlu yapıda bir cümle ve yazmam gereken used to.
O çocukken bale kursuna giderdi. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle hazırlık sorularımızı bitirmiş olduk. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bir sonraki videolardan da haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Oynatma listesinden ya da bitiş ekranından geçen yıl hazırlamış olduğum birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü müfredat aynı, ne kadar çok soru çözerseniz aklınızda kalması da o kadar kolay olur. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.